Metodolojiye şuradan başlamak gerekiyor. Gençlere siyer okutarak başlamak gerekiyor. Aslında Kur'an, sünnet, icma, ümmet, kıyas fukahanın yani edille-i şeriyenin kurallarında da siyer o kadar önemli bir yer teşkil ediyor ki siyersiz iş olmuyor aslında. Gençler, şu an şu bölüme takılmış olan sizler, eğer ben nereden başlayacağım diye düşünüyorsanız Siyer-i Nebi'den başlayın. Peygamber Efendimizin hayatını okumaktan başlayın. Peygamber Efendimizin hayatını en güzel okuyacağınız kişiler İhsan Süreyya Sırma Hoca'nın kitaplarında çok ince kitaplardır. Mekke dönemi, Medine dönemi yine ayrılmıştır. Beyan yayınlarından çıkmış kitaplardandır. Salih Suruç'un Peygamber Efendimizin Hayatı e, ödüllü siyer kitabı. O çok güzel bir kitaptır. Martin Lings'in Ebubekir Siracettin adını almıştı yanılmıyorsam. Onun kitabı aynı şekilde güzel bir kitaptır. Roman e, kabiliğinden yazılmış kitaplardır. Şimdi bu kitaplarla başladığınızda şöyle bir durum olur. Bize yürüyen ve yaşayan Kur'an'ı Allah-u Zülcelal onda görmemiz için onu bize gönderdi. Hepimiz hayatlarımızda tecrübe etmişizdir. Hocalarımızın da bunun bu tarafını biraz daha böyle kalp boyutunda anlatmaları çok özel ve önemli bir durumdur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuduğumuzda, kitaplardan okumaya başladığımızda halimizde hep bir değişim sezmeye başlarız. Çünkü Peygamber Efendimizin halini okumaya başlamışızdır ve orada farklı farklı anlamlar duymaya başlamışızdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti gelmiştir aslında yanımıza. Biz Efendimiz'i okurken, Efendimizin hayatını okurken onun üzüldüğü noktalarda gözümüzden yaş süzüldüğünde Efendimizin gözümüzün yaşına bakarak bize nazar ettiğini düşünürüz. Siyer-i Nebi okunan evde nasıl bir değişimin yaşanacağını birkaç gün okuyun, üç gün, beş gün, on gün okuyun ve kendi halinizde, eşinizin halinde, çocuklarınızın halinde, eğer eşiniz çocuklarınız yoksa anne babanızın halinde nasıl bir değişim gözlemlemeye başladığınızı oturun bir yazın. Bu metodoloji çok önemlidir. Peygamber-i Zişan Efendimizin hayatıyla biz İslam'ı severiz. Peygamberimizin sinirlendiği yerde neden sinirlendi ki acaba deriz. Peygamberimizin Hazreti Hatice annemize vefatına yakın bir dönemde sana hiç gün yüzü gösteremedim ya Hatice'm dediği zaman bunu niye bir peygamber söyler ki diye cümlesini düşünmeye başlarız. Hazreti Hatice'nin seninle geçen her günüm muhteşemdi, mükemmeldi ya Resulallah sözündeki Hazreti Hatice'nin teslimiyetini, teslimiyetinin de ziyadesinde kalbini nasıl saran bir Resulullah aşkının olduğunu düşünmeye başlarız. Bütün bunları kalp boyutunda hissetmeye çalışırız. Biz hissetmeye çalışınca Allah da hissettirir bize. İşte o zaman deriz ki bu işin bir de kalp boyutu var. Her şeyi akılla anlamlandırma çalışması bir yere kadar.